Merhabalar arkadaşlar. Sıfırdan Dereceye serimize tyt matematik egzersizlerinin ikinci videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz rahatsızlanmıştım, o yüzden bir gün geç atıyoruz bu videoyu. Ama şu an bomba gibiyim. Sizleri gerçekten çok özledim. Hasta yatağımda bile video çekmeliyim, kalkmalıyım şeklinde düşünceler içindeydim ama arkadaşlar yani soğuğa erkeklik olmaz gibi bir laf vardır. Hastalığa da yiğitlik sökmüyor. Olduğum gibi bir çuval gibi yatağa düştüm. Ama şu an çok iyiyim. Geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkür ederim. Şimdi bugün asal çarpanlara ayırma ve EBOB-EKOK konusunda egzersizlerimi paylaşacağım. Ama oraya geçmeden önce kısaca videolarda çok sorduğunuz bir soruya cevap vermek istiyorum. Abi biz bu egzersizleri normal çalışma planımıza nasıl dahil edeceğiz? Yani sadece bunları yapıp bırakacak mıyız? Yoksa başka bir yerlerden çalışmak, video izlemek lazım mı vesaire şeklinde sorular sormuşsunuz. Arkadaşlar benim sıfırdan dereceye serisi kapsamında anlatacağım hiçbir şey normal programlarınızın tamamını alt üst etmek için değil, onlara supplement, onlara eklemeniz için verdiğim şeyler. Bunu yaparken ben sonuçta tüm vaktimi harcayıp size konuların tek tek bütün detaylarını anlatamam. Ama bu egzersizler herhangi bir konuyu anlamanız için sahip olmanız gereken temeli ve yapı taşlarını oluşturacak. Her disiplin için, yani matematik için, sosyal için, Türkçe için ve fen için her biri için ayrı çalışma teknikleri oluşturdum. Yani mesela matematikte egzersiz verdiğim gibi size sosyalde egzersizler vermeyeceğim. Veya Türkçe'de paragraf analizinde anlattığım şeyler gibi herhangi bir analiz yöntemi, tekniği size matematikte anlatıyor olmayacağım. Veya fizik, kimya, biyoloji kapsamında anlatacağım şeylerin benzerlerini matematikte anlatırken göremeyeceksiniz. Aslında bu disiplinlerin kendi doğalarından kaynaklanan farklı çalışma biçimleri, farklı yaklaşım şekilleri var. Ben de bu yaklaşım şekillerine uygun olarak her bir disiplinde farklı farklı, hatta disiplinlerin alt kısımlarında işte problemlerde size göstereceğim şeylerle temel konularla ilişkin göstereceğim şeyler birbiriyle benzer olmakla beraber tam olarak aynı şeyler olmayacak. Arkadaşlar toparlayacak olursam burada benim verdiğim egzersizleri mutlaka ve mutlaka normal çalışma planlarınıza dahil edin. Ama normal çalışma planlarınızı da sekteye uğratmanıza gerek yok. Tavsiye olarak soruyorsanız benim bu 6 haftalık planımla birlikte paralel bir şekilde ben tyt matematik egzersizleri verirken tyt matematik tekrarı veya tyt matematik konularını şöyle kısa fasiküllerden, özetlerden okuyarak çalışmanız inanılmaz faydalı olacaktır. Ama ben sizlere kendi şeylerinizi bırakın, okulunuzu, dershanenizi veya eğitim şeylerinizi bırakın, komple bana entegre olun gibi bir talepte bulunmuyorum. Benim bu verdiğim egzersizleri ne kadar oranda uygularsanız o kadar dönüş alırsınız. Ben bu verdiğim egzersizlere o kadar güveniyorum. Yani bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Özellikle bu matematik egzersizleri sizlere inanılmaz kabiliyetler kazandıracak. İnanılmaz hızlar kazandıracak. Yani herhangi bir konuyu anlama kapasitenizi ciddi anlamda artıracak. İşte sosyal videolarında keza buralara artık bu videoda çok uzun girmek istemiyorum ama diğer disiplinler için hazırladığımız konularda da inanılmaz faydasını göreceksiniz. Yani herhangi bir konuyu anlama kapasiteniz, anlama kabiliyetiniz ciddi anlamda artacak. Bunlar günün sonunda video izleyerek de yapabilirsiniz, okuldan hoca dinleyerek de yapabilirsiniz, bir arkadaşınızın size anlatmasını isteyerek de yapabilirsiniz. Konuların tabii ki teker teker üzerinden geçmenizde ciddi fayda var. Ama o çalışmaları yaparken bu Sıfırdan dereceye içeriklerini tüketmek size ciddi anlamda fayda sağlayacak. Şimdi kaldığımız yerden bugün belki de benim tyt matematik için en önemli gördüğüm egzersizle devam edeceğiz. Asal çarpanlara ayırma. Asal çarpanlara ayırmaya ben inanılmaz önem atfediyorum. Gerçekten çok önemli bir konu. Herhangi bir sayının çarpanlarına ayrılarak zihninizde otomatikman ayrılması veya bir sayıya baktığınız zaman onu istediğiniz şekilde parçalayabilmeniz ve toparlayabilmeniz. Bunun bir benzerini basamak kavramında bir önceki videoda görmüştük. Ancak basamak kavramının sayıları parçalama şekliyle asal çarpanlara ayırmanın parçalama şekli birbirinden ciddi anlamda farklı. Ama iki kabiliyete de sahip olmanız lazım. Bunlar matematiğin temel kabiliyetleri, temel yetenekleri. Bunlar olmadan üzerine hiçbir şey inşa edemezsiniz. Bunları tekrar tekrar yapmanız lazım. Bunları 5 defa yaparsanız 5 artı yazarsınız. 10 defa yazarsanız 10 artı yazarsınız. Yani burada sınır yok. Bunu da çok soruyorlar. Abi işte kafamızdan mı yazacağız? Senin yazdığın egzersizleri mi bekleyeceğiz? Arkadaşlar ben size bir tane yayında çözüyorum. Bir tane örnek olsun diye arkadaşlarıma yazdırıp videonun altına PDF koyuyorum. Ama buradaki en önemli nokta bu egzersizleri sizin kendi kafanızdan yazıyor olmanız. Aktif bir şekilde zihninizin o sayıları üretmesi ve kendi parçalaması. Yani burada size bu sorumluluğu bırakarak aslında 2 sayfa egzersiz yazmaktan kaçındığım için değil. Sizin yapmanız gerektiği için. Yani bu sürecin tamamına hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. En büyük probleminiz bu. Bütün sınava hazırlık sürecindeki en büyük sıkıntınız sıfırdan alıp işi sonuna götürecek kabiliyetlere sahip olmamanız. Arada belli başlı noktaları yamalı bir pantolon gibi. Bir kısmını birinden öğrenmişsin, bir kısmını diğerinden öğrenmişsin, bir kısmını bir hoca anlatmış, bir kısmını arkadaşın anlatmış. Böyle olmaz. Bütün bilginin tamamını sanki tek bir terzinin elinden çıkmış gibi dokumak zorundasınız. O bilgiye tam anlamıyla hakim olmanız lazım. Ancak o zaman o bilgiyi kullanabilir hale geliyorsunuz. Yoksa sınavda sorulara karşı hep o yamalı pantolonun orijinal sahiplerinin yaptıklarını taklit ederek yapmaya çalışıyorsunuz. O yüzden parçalanıp gidiyorsunuz. Hiçbir zaman gerçek anlamda başarıya bir özgüvenle yaklaşma şansınız olmuyor. Ancak kendi sıfırdan çabanızla kendinizi yetiştirmeniz mümkün. Bu yüzden arkadaşlar bu egzersizler, bu çalışmalar çok önemli. Size ciddi anlamda şey katacak. Gün sonunda da gerçekten bir gün bir bakacaksınız, inanılmaz bir noktaya gelmişsiniz. Yani bunun bir anı yok. Bu egzersizi 10 defa yaptığında belki senin 10. defanda, bazısının 20. defasında, ama bir noktada o bir an gelecek ya ben öyle bir adama dönüşmüşüm ki fırtına gibi esiyorum diyeceksiniz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Hadi şimdi asal çarpanlara ayırmaya giriş yapalım. Dön desem tersine dünya döner mi? Umudum aşkıma öyle düşman ki geri dön beni sev, dön diyemem ki.
Evet arkadaşlar, asal çarpanlara ayırma. Bence matematiğin en en önemli kabiliyetlerinden biri. Bir sayıyı asal çarpanlarına otomatikman ayırabilmek, inanılmaz hızlı bir şekilde ayırabilmek inanılmaz bir kabiliyet. Ve bakın integralinden parabolüne, parabolünden trigonometrisine, trigonometrisinden ikinci derece denklemine, fonksiyonuna her yerde ihtiyaç duyduğunuz bir kabiliyet. Her yerde sayılarla çalışıyorsunuz ve çalıştığınız sayıları ne zaman çarpanlarına ayırmanız gerektiğine siz karar vermiyorsunuz. Soruyu yazan adam içerisine bir çarpanlara ayırma dahil ediyor ve sizin hızınızı eğer bir ustalık halinde asal çarpanlara ayırmaya hakim değilseniz %70 oranında düşürüyor. Soruyu çözebilme kapasitenizi, kabiliyetinizi sakatlıyor, sabote ediyor. Dolayısıyla bunlar sahip olmanız gereken temel yetenekler. Çok da basit bir egzersizi var. Ben tekrar tekrar yapıyorum. Yani bu yaşıma geldim. Hala eğlencelerimden biri. Arada sırada toplantılar arasında bir hukukçu olarak bile bir sayı yazıp onu çarpanlarına ayırmak benim zihnimi rahatlatıyor ve keskinleştiriyor. Çok basit bir yöntem var arkadaşlar. Herhangi bir sayı yazıyorsunuz. Burada 688. Asal çarpanlarını nasıl bulacağım? En küçük asal sayıdan başlayarak bölmeye çalışıyorum. 688 2'ye bölmeye çalışıyorum. En küçük asal sayı nedir? 2. 2'ye bölünüyor mu? Bölündü. Ne geldi? 344. 344 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Böldüm 172. 172 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Böldüm ne geldi? 86. 86 2'ye bölünüyor mu? Bir daha bölünüyor. 2'ye böldüm 43. 43. Şimdi bakalım 43 3'e bölünüyor mu? 3'e bölünme kuralına uymuyor. 4'e bölünmez zaten 2'ye bölünmediği için. 5'e bölünmüyor, sonunda 5 yok. 6'ya bölünmek kuralı diye bir şey yok. 7'ye bakıyorum. 7'ye bölünüyor mu? Hayır. 42 7'ye bölünüyor. 43 7'ye bölünmüyor. Peki arkadaşlar nereye kadar bakacağım? Hangi sayılara kadar bakacağım? Bunun da cevabı şurada yazdığım tabloda gizli. Bu tabloyu mutlaka ve mutlaka ezbere bileceksiniz arkadaşlar. Bakın ezberci eğitime karşıyız falan filan, ne konuştuklarından haberleri yok. Tamam mı? Size çok net bir şey söylüyorum. Şu sayıların kareleri şeklinde ilerleyen şu tabloyu ezbere bileceksiniz. Neye faydası var? Arkadaşlar 43 sayısının asal olup olmadığını anlamak için yapmanız gereken tek şey kendisinden bir küçük 2 kare, yani 6'nın karesi olan 36 ve 49'un 7'nin karesi olan 49'un arasında ya. Bakmanız gereken sayılar sadece 6, 5, 4, 3, 2. Neden biliyor musunuz? Şimdi gün sonunda 7 çarpı 7 49 olduğu için ve 43'ten büyük olduğu için 49 asla ve asla 7'den daha büyük bir çarpan bunun içerisinde bulunamaz. Asal çarpan bunun içerisinde bulunamaz. Çünkü asal çarpanlar iki karede birbirine yakınlaşırlar. 43 de ancak ve ancak 49'dan küçük, yani 49'dan küçük olduğu için 7'den küçük asal çarpanlara sahip olabilir. 43'e bakıyorum. 43'ün dolayısıyla 7'den küçük asal çarpan olmadığına göre 43 kendisi bir asal sayı çıkıyor. Dolayısıyla ne yapıyorum? Dolayısıyla 688 neye eşit çıkıyor?
Eşittir. 4 tane 2'm var. 2 üzeri 4 çarpı 43 üzeri 1. Gayet basit. Geliyorum aynısını burada uygulamaya başlıyorum. 192 bölü 2 956. 956 bölü 2 478. 478 bölü 2 239. Abi 239 asal sayı mı? Bilmiyorum. Ezberimde 239'un asal olup olmadığını takip etmiyorum. Ama gelip bakıyorum. 239 neyden küçük? 15 çarpı 15'ten küçük. Dolayısıyla 15'ten küçük asal sayılara bakıp o asal çarpanlara sahip olup olmadığını kontrol edeceğim. Eğer o asal çarpanlardan birine sahip değilse kendisi asal sayı demektir. Neden abi 15'ten büyük asal sayılar olmaz? Çünkü 15 çarpı 15 yani iki tane 15'in çarpımı bile direkt ondan büyük olduğu için daha küçüklere bakmam. Eğer daha büyük bir asal çarpanı varsa daha küçüklerden o daha büyüğü yakalarım. Çünkü iki çarpan birbirinden uzaklaştıkça küçüklere bakmam büyükleri bulmam için kafi. Dolayısıyla sadece küçük çarpanı bulmam benim için yeterli. Küçüklerde bir asal çarpan yoksa diğer tarafta da bir çarpan olamayacaktır. O yüzden gelin beraber bakalım. Pardon, 15 çarpı 15 dedim ama 256 var. 239 yanlış söyledim. 256'dan küçük. Dolayısıyla 216'dan küçük asal çarpanlara bakacağım. 15 asal değil, 14 asal değil. 13'e bölünüyor mu diye kontrol ediyorum. 13'e bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. Devam edelim. 12 asal değil. 11'e bakmam lazım. 11'e bölünüyor mu? 220 çıktı. Bölünmüyor. 10 asal değil. 9 asal değil. 8 asal değil. 7'ye bakalım. 7'ye bölünüyor mu? 21 geldi. 29 geldi. 7'ye de bölünmüyor. 6 asal değil. 5 asal. 5'e baktım olmadı. 4 asal değil. 3'e bakıyorum. 2, 3, 9 bölünmüyor. 2'ye bölünmüyor. Dolayısıyla 239'un asal bir sayı olduğunu öğrenmiş oldum. Dolayısıyla 192 ne olmuş oluyor arkadaşlar? 192'yi nasıl yazıyorum? 2 üzeri 3 çarpı 239 üzeri 1. Arkadaşlar burada 7896'yı hazırlamışım. İki tane örnek beraber çözelim diye. Hadi beraber bakalım. 7896 ilk önce 2'ye bölmeye çalışıyorum. En küçükten yukarı doğru gideceğim. 2'ye böldüğüm zaman ne geliyor? 3996'yı böldüm. 48. 3948. Egzersiz bu kadar. Sayıları böyle yazıyorsunuz. Şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Asal çarpanlarına ayırıp altına yazıyorsunuz. 3948 sonu çift olduğu için bir daha 2'ye bölünür. 2'ye bölüyorum. 3900'den 1950 geliyor. 48'den 24 geliyor. 1974. Son 4 yine 2'ye bölünür. Bir daha 2'ye bölüyorum. 1900'den 950 geliyor. 74'ten 37 gelir. 950 artı 37 987 geldi arkadaşlar. 987 artık 2'ye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Bir sonraki asal sayıya bakıyorum. 3'e bölünüyor mu? 9, 8, 7 topladığım zaman 24 etti. 24 3'ün katı olduğu için 3'e bölünür. 3'e bölüyorum. 300.
87'de 29 ediyor herhalde. Evet. 329. Allah Allah. Evet, bakıyorum 329. Gayet güzel gidiyoruz. 3'e bölünür mü 329? 3 bölünüyor, 9 bölünüyor ama 2 bölünmediği için 3'e bölünmez. Bir sonraki şeye bakıyorum 5. 5 bölünmüyor. 7'ye bakmam lazım. 7 bölünüyor mu? 7, 28 var. 4 kalıyor. 49'da da var. Dolayısıyla 7 de 7 çıktı. 7'yi böldüm. 28'den ne geldi? 4. 7'den ne geldi? 47. Dolayısıyla burada ne kaldı? 47 kaldı. Arkadaşlar 47 bakalım herhangi bir asal sayıya bölünüyor mu? 47 49'dan küçük olduğu için bakmam gereken sayılar 6, 5, 4, 3, 2. Zaten 6 ve 4 şey olduğu için 5, 3, 2'ye bakmam lazım. 5, 3, 2'ye bölünmediği için asal bir şey olmadığı ortaya çıktı. 47'nin kendisi asal arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? 7896 ne çıkmış oldu? Kaç tane 2'm var? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1 çarpı 47 üzeri 1. Arkadaşlar burada bir tane daha var. 5866. Bunu da artık ilk egzersizinizde başa yazarsınız. Asal çarpanlar ayırmada size öğretmek istediğim en önemli nokta şu. Herhangi bir sayının asal olup olmadığını anlamak için yapmanız gereken herhangi bir x sayısı uyduralım. 219. Bunun asal olup olmadığını anlamam için bir kere bu tabloyu ezbere biliyor olmam lazım. Kendisine en yakın büyük olan bir sayının karesine, yani 15 çarpı 15 nedir? 225. 225'in altındakileri kontrol etmem lazım. Altındaki asal sayıları kontrol etmem benim için kafi. Neden abi sadece asal diyorum? Mesela 14'ü niye kontrol etmiyorum? Çünkü arkadaşlar 2 ve 7'nin çarpımı olduğu için 14. 2 ve 7'yi kontrol ederken 14'ü doğal olarak kontrol ediyorum. 12'yi niye kontrol etmiyorsun abi? 2 çarpı 2 çarpı 3 olduğu için 12. Zaten 2 ve 3'ü kontrol ederken 12'yi kontrol etmiş olacağım. Dolayısıyla sadece yapmanız gereken, herhangi bir sayının asal olup olmadığını merak ediyorsanız onun en yakın olduğu iki kareyi bulmak, yukarıdan anlamda en yakın olduğu iki kareyi bulmak ve onun altındaki asal sayıları kontrol etmek, çarpanı olup olmadığını. Peki abi ben bunun tamamını mı ezberleyeceğim? İşte 60'a 60'a kadar yazmışsın abi. Bundan buraya kadar ezberleyecek misin? Tabii ki ezberlemeyeceksin. Nasıl yapacaksın? İlk 20'ye kadarını ezbere bilmen lazım. Zaten çok basit bir şey, bunu mutlaka ezberleyin. 20'den sonrası için 20'yi, 30'u, 40'ı, 50'yi, 60'ı bilseniz yeterli. Ne yapacaksınız? 40 çarpı 40 1600'ü biliyorum. Yani 1719 sayısının asal olup olmadığını arayacağım zaman nereye bakacağım? Yani çok da bir şey bakmam gerekiyor. 18 de bu. Yani 3'e bölündüğü kesin de. Neyse, diyelim ki araştırmam icap etti. Hangi sayılara bakmam lazım?
Bir kere neyi biliyorum? 50'den küçük. 40'tan büyük. Niye? 1600'den büyük ama 2500'den küçük. Maksimum 41'i 42'yi kontrol etsem kafi. Tabii ki nasıl tam anlamıyla emin olursunuz? 42 çarpı 42'yi bulursunuz. Yazarsınız. Geçiyor mu geçmiyor mu? Tam olarak geçtiği sayıyı bulursunuz. Onun altındakileri kontrol edersiniz. Buna ne kadar ihtiyacınız olacak? Çok önemli değil. Ama herhangi size verilen bir sayının asal olup olmadığını istediğiniz zaman kontrol etme kabiliyetine sahip olmak size hem ciddi anlamda yetenek katacak hem de ciddi anlamda özgüven katacak. Bunlar arkadaşlar hani matematiğin temel prensipleri diyorum ya sürekli. Bunlar temel kabiliyetler, temel kavramlar, temel prensipler. Herhangi bir soruyu çözme kabiliyetinden önce kafanız o kadar netlere odaklı ki bunları önemsiz görüyorsunuz. Bu işin merkezi burası. Ben her girdiğimde matematiği neredeyse full yapıyorum. ALES'e de girdim, YGS'ye de girdim, YKS'ye de girdim. En düşük yaptığım 38'e 2 mi ne yapıyorum yani? O da işte zaman yetişmiyor falan filan, yaşlılık. Ama geçen sene 40'ta 40 yaptım. İlk girdiğimde de 40'ta 40 yapmıştım. Sebebi bu. Bunlara hakim olmak. Bu kadar basit. Hiç başka bir şey aramayın. Tamam. Şimdi asal çarpanlara ayırma egzersizi böyle. Yapmanızı istediğim tek şey herhangi bir sayfayı alacaksınız. Sayıları yazacaksınız. Şöyle asal çarpanlarını bulacaksınız. Aşağıya şu halde yazacaksınız. Bu kadar basit. Şunu biraz yapın. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Şimdi EBOB-EKOK'a geçelim. Zaten asal çarpanları ayırmanın bir devamı şeklinde. Arkadaşlar EBOB-EKOK inanılmaz önemli, inanılmaz fazla kullandığınız oran orantısından işte efendime söyleyeyim denklem denkleştirmesine her yerde karşınıza çıkacak inanılmaz önemli bir konu. Ama EBOB-EKOK olarak bakılıyor. Bir tane soru mu çıkıyor, bir tane soru çıkıyor. Böyle bakarsanız inanılmaz güç kaybedersiniz. Asla böyle bakmayacaksınız. EBOB-EKOK inanılmaz önemli bir konu. Asal çarpanlara ayırmanın bir aslında tezahürü, bir devamı. Çok basit bir mantığı var. Sizden istediğim egzersizde zaten asal çarpanlarını ayırdığınız iki tane sayı bulacaksınız kendinize. A sayısı uydurmuşum. X üzeri 2 çarpı y üzeri 3 çarpı z üzeri 1 çarpı t üzeri 4 çarpı e üzeri 0. Abi e üzeri 0 niye yazdın? Aslında e üzeri 0 1. Ama karşılaştırdığım sayıda e üzeri 3 var ya, kafam karışmasın diye bunun da aslında bir e terimine sahip olduğunu ama üzeri 0 olarak ifade edildiğini göstermek amacıyla yazıyorum. Bu çok önemli bir şeydir. Peki abi bu şekilde asal çarpanlarını ayırdığınız iki sayının EBOB EKOK'u nasıl bulunur? Çok basit arkadaşlar. Asal çarpanlardan küçük olanlar EBOB'a yazılır, büyük olanlar EKOK'a yazılır. Bakın o EBOB EKOK konusunun bütün özeti asal çarpanlara ayırınca bu kadar kolay. Bu kadar basit. Herhangi bir sayı yazdım. EBOB neymiş? Bakalım A ve B'nin EBOB'u nasıl bulacağım? X üzeri 1 var, X üzeri 2 var. EBOB dediği için alttakini alıyorum. X üzeri 1 geldim yazdım. Y üzeri 3 var, Y üzeri 4 var. Küçük olanı arıyorum. EBOB dediği için Y üzeri 3'ü aldım. Z üzeri 1 var, Z üzeri 3 var. Z üzeri 1'i aldım. T üzeri 4 var, T üzeri 2 var. T üzeri 2'yi aldım.
E üzeri 0 var, E üzeri 3 var. Küçük olan ne? E üzeri 0. Demek ki A ve B'nin en büyük ortak böleni x üzeri 1 çarpı y üzeri 3 çarpı z üzeri 1 çarpı t üzeri 2. Çok güzel. Çarpı e üzeri 0. Ekokları ne? Yani buluştukları en küçük ortak kat ne? Bu sefer de büyükleri alacaksınız. X üzeri 2, y üzeri 4, z üzeri 3, t üzeri 4, e üzeri 3. Abi nereden çıkıyor bu? Arkadaşlar çok basit. EBOB diyor ya, en büyük ortak bölen. Şimdi asal çarpanlarına ayırdığım bu iki sayının içerisinde bir x böleni var. X çarpanı var. Çarpan aynı zamanda bölendir. X çarpanı var ya, ortak olarak bunları en büyük sahip oldukları x oranı ne? X üzeri 1. O yüzden küçük olanı alıyorum. Ama ortak katlarını ararken de buluştukları, yukarıda buluştukları yer ararken de birinin sahip olduğu büyük olanı arıyorum. Neden? Çünkü B'yi bir tane x'le çarptığım zaman x üzeri 2'ye çıkarabilirim. Ama x üzeri 2'yi ancak bölerek aşağı getirebilirim. Ortak katı ararken x üzeri 2'yi alıyorum. Ortak böleni ararken x üzeri 1'i alıyorum. Neden? Çünkü ikisinin de içinde x üzeri 1 var. EBOB y üzeri 3. Neden y üzeri 3 alıyorum da 4'ü almıyorum? Çünkü y üzeri 4'ün içinde y üzeri 3 var. Ortak bölende en büyükleri de y üzeri 3. Y üzeri 4'te y üzeri 3 var ama y üzeri 3'ün içinde y üzeri 4 yok. Aynen bu mantık. Dünyanın en basit şeyi. Aşağıda bir tane örnek yazmışım. C sayısı 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 0 çarpı 7 üzeri 1 çarpı 11 üzeri 2 yazmışım. D'de 2 üzeri 0 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 2 çarpı 11 üzeri 0 yazmışım. Hemen çözelim. EBOB'ları ne? Küçük olanı alıyorum, küçük olanı alıyorum, küçük olanı alıyorum, küçük olanı alıyorum, küçük olanı alıyorum. 0, 2 üzeri 0, 3 üzeri 1, 5 üzeri 0, 7 üzeri 1, 11 üzeri 0. Ekoklarını büyük olanı alıyorum, büyük olanı alıyorum, büyük olanı alıyorum, büyük olanı alıyorum, büyük olanı alıyorum. Bu kadar basit. İnanılmaz kolay bir egzersiz arkadaşlar. Şimdi az sonra masa başına geçeceğim. Bir sayfada nasıl yapmanız gerektiğine dair bir örnek ortaya koyacağım. İlla benim yaptığım şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Bunu tekrar tekrar yapmanız kafi. Benim tekrar tekrar kullandığım bir taslaktır. Zaten asal çarpanlarına ayırdığım iki tane sayıyı kullanacağım. O da tek bir egzersiz içerisinde birleştirilmiş hali olacak. Hadi beraber masa başına geçelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, asal çarpanlara ayırma ve EBOB-EKOK egzersizlerini gördüğünüz gibi şu boş kağıtlara kendim yapacağım. Bakalım ne kadar vaktim alacak. Hadi bakalım. Bana şans dileyin. Boş yapma lan. Ne bu ya? Oğlum şuraya bak ya. Evet arkadaşlar, az önce 100 lira dolandırıldım ya. Şu saat uygulamasına ayaküstü 100 dolar aldılar. Gece gece kısa günün kârı, resmen tokatlandım ya. Ya yukarı doğru saymak için 100 lira aldı ben. Ya sayın yetkililer, sayın Apple yetkilileri. Aptal aptal yok şu kadar megapiksel bilmem ne yapacağınıza Allah aşkına bir tane şöyle saat uygulaması yapın ya. Yukarı doğru sayan bir saat istiyoruz ya. Bak gece gece kısa günün kârı resmen tokatlandım ya.
Egzersiz de yapmayıp yatacağım, <laughs> sinirim bozuldu. Tamam, evet, upgrade dedik. Açın ulan. Say ulan yukarı doğru. Ulan parayı alınca nasıl sayıyor ya? Bu şey davulcuları gibi ya. Düğündeki davulcu gelir ya, zurnacı. Veya işte makas kesmiyor. Ha, kesti bir anda. 100 lirayı alınca bir anda kesti, saymaya başladı. Neyse. Konumuza geri dönelim. Allah kahretmesin ya. Ya ne aptalca bir sayı yazmışım ya. Bazen böyle talihsizlikler yaşanabiliyor arkadaşlar. Size örnek yazmak istediğim için de karalamak istemiyorum ama yan taraftan karalayayım. Evet arkadaşlar. 17.884 sayısını yazmıştım. Ama 17.884 iki defa 2'ye bölündükten sonra 4471'e geliyormuş. 4471'i de bölen asal sayıları bulmaya çalışırken bayağı bir zorlandım. Allah'tan 17'de yakaladım. Yakalarken bayağı bir uğraştım. 17'den sonra da 263 geliyor. 263 de galiba asal. Çünkü 17'yi anca yakaladığıma göre 263'te 17'nin karesinden küçük olduğuna göre 263 de asal. Dolayısıyla Allah'ım yarabbim. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 dakikada uğraşsam hiç yılmadım. Bir tane sayıyı asal çarpanlarına ayırmak için uğraştım. Aslında şöyle karalama şeyim rahat olsaydı çok daha hızlı yapardım da size örnek vermeye çalıştığım için şu kağıdı çok pisletmemeye gayret ediyorum. O yüzden biraz canım sıkkın. Neyse, devam edelim. Çok güzel bir sayı buldum sonunda. Tamamen denk düştü. 8330 bir defa 2'ye bölünüyor. 2 üzeri 1. Bir defa 5'e bölünüyor. 5 üzeri 1. 2 defa 7'ye bölünüyor. 7 üzeri 2 ve 17 üzeri 1. Çok tatlı bir sayı oldu. Yukarıda da bir defa 17 çarpana denk gelmiştik. Bunlar güzel EBOB-EKOK olur. Son bir sayı daha deneyelim. Ah, gerçekten yani 3469 sayısı asal çıkacak diye ödüm patlıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani müthiş bir akşam. Yazdığım sayı 13.876. Bakın şuradan görebilirsiniz.
13.876 yazmışım. İki defa 2'ye bölündükten sonra 3469 sayısına denk geldim. Gördüğünüz gibi müsvedde kağıdım burada. Buna da bakabilirsiniz. 3469 sayısını 7'ye, 11'e, 19'a, 23'e, 29'a, 37'ye, 39'a, 41'e, 47'ye, 53'e ve 59'a bölmeye çalışıp artık 60 çarpı 60 3600 olduğu için 3600'den de 3469 küçük olduğu için 59'da denedikten sonra hiçbirine de bölemeyince 3469 sayısının asal olduğunu tespit etmiş oldum. Bir anlamda talihsizmiş gibi duruyor. Ama arkadaşlar bakın şu az önce yaptığım işte egzersiz bu. Anladınız mı? Yani şu uğraş 3469 sayısını 1'den 60'a kadar olan asal sayılara bölmeye çalışmak sizi diğerlerinin çok önüne koyar. İntegrali öğrenmenizde inanılmaz faydalı olur. Yani arkadaşlar sihir yok, kandırmaca yok, illüzyon yok. İşte böyle oluyor. Merak ediyorsanız tyt mat nasıl fulleniyor? 12 saatte, 20 saatte ayt matematik nasıl bitiyor? Yıllar sonra Türkiye 5.liği vesaire nasıl geliyor? Böyle geliyor. Çok da bir şey yapmadım. 20 dakikamı aldı. Dünyanın en güzel beyin egzersizi. Hayata dair benim bunama senem 2 sene ötelendi şu anda arkadaşlar. Sırf şunu yaparak. Bakın arkadaşlar çok basit ve eğlenceli bir şey. Şunu yapacaksınız ya. Abi bununla uğraşılır mı? Kardeşim işim bu. Ya da git şu videoyu serisini izlemezsen giremezsin diyen adamları seyret. Kandırıl dur. Yani yapacak bir şey yok. Şu hamallığı, şu şeyi yapmak zorundasınız. Bununla yol kat edeceksiniz. Ben bile gördüğünüz gibi 3469 sayısının yani asal olduğunu keşfedene kadar ömrümden ömür gitti. Bunu da koyacağım şeye. Müsvedde diye. Hatta şöyle yazayım. Gerçekten yani talihsiz diyorum ama talihsiz dediğime inanmayın. Gerçekten çok güzel oldu. Yani şu 3469 sayısının <laughs> asal olduğunu keşfetmek geceme renk kattı. Evet, bir tane de EBOB-EKOK yapıyorum. Evet arkadaşlar, asal çarpanlara ayırmasını yaptıktan sonra herhangi iki sayının EBOB-EKOK'unu bulmak yaklaşık bir dakikamı falan aldı. Bakın gördüğünüz gibi egzersiz günün sonunda şu şekilde bir şeye dönüşmesi lazım. Gördüğünüz gibi tertemiz. Tabii ki bu kadar temizlikte olabilmesi için yan tarafta şöyle bir müsveddeniz de olması lazım. Arkadaşlar benim yaptığım gibi özellikle 3469 gibi bir asal sayıyla karşılaştığınızda dahi şu bölme işlemlerini tekrar tekrar yapmaya çalışmak. Bu egzersizin amacı bu. Emin olun, emin olun.
İnanılmaz yol kat ettirir. İnanılmaz yol aldırır. Matematik kabiliyetlerinizi ciddi anlamda arttırır. Hatta benim aralarında yani bütün verdiğim egzersizler içerisinde belki de en önem verdiğim bu asal çarpanlara ayırma egzersizi. Sayıları istediğiniz şekilde çarpanlarına ayırmak, onları istediğiniz ortak katlarda buluşturmanızı, istediğiniz oran orantıları yapmanızı, herhangi bir kesirle karşılaştığınız zaman hızlıca sadeleştirmenizi, ortak paydada buluşturmanızı. Yani bunun sonu yok. Faydasının sonu yok. İnanılmaz güç katan bir şey. Mutlaka mutlaka ben yani asal çarpanlara ayırmadan yani sınav gününe kadar şundan 50 sayfa yapmanız lazım en az. Sınav gününe kadar. Bence bana soruyorsanız bu hafta 10-12 defa yapmanız lazım. Bu senenin sonuna kadar yani 2025'e kadar bir 25-30'a çıkın. Ondan sonra 100'e tamamlasanız falan var ya inanılmaz olur. Hakikaten kendinizi tanıyamazsınız. Ben kalıbımı koyuyorum yani. Bu işi çok iyi bilen bir abiniz olarak söylüyorum. Arkadaşlar bir sonraki egzersizimizde görüşmek dileğiyle. Çarpanlara ayırma ve özdeşlikler yapacağız herhalde. Ondan sonra bir tane daha egzersiz muhtemelen vermeyi düşünüyorum. Ama ondan çok emin değilim. Ben faydalı olduğunu düşünüyorum ama diğerleri kadar elzem mi emin olamıyorum. Ondan sonra beraber problemlere geçeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.